Get ready.
Tamam.
Go.
Buradan yapma. Buradan diğer taraftan yap.
Kardeşim bir elini şey yapabilir. Evet arkadaşlar, şu an Zombi Tsunami'ye özel, kardeşim konuş.
Zombi Tsunami oynuyordu arkadaşlar ama ben oynuyorum. Hep Yaman oynuyordu.
Evet, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın çünkü çok az var. Abonemiz var.
1000 abone olun. 2000 abone olursanız size teşekkür ederiz. 1000 abone olun. Eğer.
1000 abone olursak güzel olacak. Aha. Arabaya çarptım bak kardeşim, benden güzel oynuyorsun.
Öldük.
Senin kafana girelim. 2 dakikalık mı yapayım, 1 dakikalık mı?
2 dakika.
Tamam, 2 dakika oldu.
Daha da çok uzun olsun.
3 dakikalık.
3 dakika, 10 dakika yap.
10 dakika fazla kardeşim, çok.
O zaman 8, 8, 6, 5, 4 dakika yap.
Yüklemesi zor oluyor. 4 dakika zor oluyor. 2. 2 dakikalık yapalım videoyu.
Tamam.
Hadi. Hadi arkadaşlar. Evet Yahya, güzel ilerliyorsun. Hala almadın. Maşallah maşallah. Subhanallah. Ay bomba nazar değdi kardeş. Los Angeles'a geldik. Angeles.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Aha, gördünüz arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ama okuma yazmayı bilmiyorum. Yaman'ın götünde Yaman'ın götüyü öğreneceğiz.
Ne diyorsun lan sen? Kapatırım bak.
Kapatma.
Aa, Gant, Gint, Gant, Devzi.
Gazet. Yani bir olsa yok götü.
Kardeşim, videodayız bu arada. Söyle, oturma organı da.
Oturma organı. Yani sizin
Bu videoyu hiç kimse beğenmeyecek kardeşim benim.
Sizin alanınız.
Kardeşim bakayım. 2 dakika olmuş.